Selamlar arkadaşlar. Bugün size silah aldım abi. Silahlar güçlü diyorlar bu sezon. Bakalım ne kadar güçlü, onu test edeceğiz. Bu elimizi tokatlar. Dalsam mı ya dümdüz? Ne diyorsunuz? At lan sen hadi. Okey, attı. Şimdi sıra bende. Yaklaşmıyor. Eğni olduğu için arkadaşlar ve skill olmadığı için çocuğun şöyle dalabiliriz çocuğa. Yani fazla vurmasam olurmuş ha. Bunu keserim. 2'de W açar gider keseriz. 2'de o kadar güçlü değil o. Gitmem lazım neyin sadece. Lan it lan. Doran mı alsaydık Doran şart? Demedik. Bu it. Ha it. Okay. Vur oğlum skill ya milyona hadi. Okey olur. Yıldırım yedik galiba. Yine yememişiz. Bir ward atayım mı? Onu o kadar uzun açayım. Şimdi bir daha gireceğim. Adamla sürekli trade'e gireceğiz arkadaşlar. Oha! Biraz fazla vurmadık mı? Hı? Çok fazla vurdu Çağır. Biraz bayağı fazla vurdu. Çok geçtim. Çok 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 fazla vurdu. Lan oğlum. Tık. Daha alamadım. Neyse gidiyorum ben. Hepimiz var. Nüm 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 nüm. Nerede o item? Şunu alacağız abi. Aa, 400 gold olmuş lan bunlar. İyi olmuş ha. Dikkat etmemiştim ben. Güzel, bayağı eşya alabildik. Bakalım bu bitince ne yapacak şampiyon? Yatalak mı olacağız? Metin mi keseceğiz acaba? Bence o kadar bilmiyorum ya. Bakalım bakalım bakalım. Ne yapsak ne yapsak. Bu adam sürekli trade'e girip kesebiliriz aslında. Flash'ı var ama. Şu bot lane çok free ya. Buraya bir camplesem var ya. Oyun biter. Adamlar çok kırılgan. Buraya durmadan gank atmak lazım. Her saniye bota gitmek lazım. Ne haber kanka? Şu wave'deyken trade'e girmeyin. Şu minyon var çünkü. Sana da wave'e. İnanılmaz fazla minyon var. Aç Q'nu ya eni. İlla bana çekiyorsun hep. Çok fazla vuruyorum lan. Bu ne? Hasar görüyor musunuz arkadaşlar? Aa! Kaç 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 kaç. Ay vur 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 vur. <laughs> Oynayacağım bak benim. Oğlum bir şey diyeceğim. Flash Q attım, Q'm değmedi adama. Ekran kaydı galiba. Burası my bad ya. Fena troll dedim. Bura var ya. Böyle böyle troll değil. Abarttık yani. Çok abarttık. Fena fena abarttık burayı. Adam yasa kesip ölebilirdik orada. Yaşamakla kesmek arasında kaldım. Yemedi abi.
Lan. Neyse, itmek istemiyorum şu an. Dursun bakalım. Ama keserim ya. Trollemezsek eğer. Flash çok kötü attık. Biraz kırpsak mı ya?
Conflict brings truth.
Olabilir. Adamı dümdüz girip kesebiliriz ama May'i biraz burada tutmam gerekiyor. Şu an eşit gibi. Mage çok millileri var. Onlar millet tank bayağı. Güzel. Ya TP avantajı kullandık. Bu bayağı wave'de geri kaldı. Onlar aynı bizim. Kaç lan? Oğlum Minyon'a Q at, bir şey at lan. O safe herif.
True Demacia.
Otursun Minyon'a da alacağım şu an. Çizgide ya. Az otur hadi ya. O safe herif. Çok safe. Güzel. Oha, adam öldü. Biraz fazla vuruyoruz ha. İkinci ölür bu. Pot da almış. Güzel. 4 2 saniye keserim ben bunu şimdi. Nasıl ya? Neyse, vurduk çocuğu. İyi, wave kaçmadı. Güzel. 6 olacağız. Aslında kule altı girsem ölür mü lan herif? Ölmez gibi ama. Ya ha, bir can kaldı herif. Kafayı yiyeceğim. Bir can. Öl lan.
It took prisons for me to find
Yaklaşmıyor. Okey. Belki ultimiz yer ya. Yaklaş, ulti basacağım, gel. Burada kesmem lazım. Manamda olsun. Ya ulti basacağım. Ölür müyüz lan?
A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
Kanka bir sal ya Mastery'yi.
That which <laughs>
Ne haber lan? Vur.
A mage to test me once.
Erkek. Tilt oldu herif. Keser mi bizi? Tamam iyi ya. Bence gidelim. Meyve alalım gidelim. O kulaklar sokacağız. Gidelim bence ya. Bence gidelim, abartmaya gerek yok burayı. Nasıl bir kulaklık? Çözemedim türlü. Bu nasıl wave pushladı öyle? Kankam bir sakin ya. Nasıl push?
Think I am.
Help. İyi gelmesi iyiydi ya. Köpek gibi push attı. Gelmen lazım Jurvan. Neyse gittim ya. Hiç güvenemiyorum TR'deki oyunculara.
But I didn't.
Tabii çok da olmasına gerek yok abi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İyi güzel tuttu wave'i. Kaçar da iş yaptım. Bir şey olmaz ya. Sağ sağ geldim.
How beautiful a world is without.
İyi. Nasıl kaçar ya? Neyse. Sorun değil.
Kaçıyor milyonlar ya. Gel oğlum buraya. Güzel vurdum çocuğa. Keser miyiz ikinciye? İyi gelir mi ki buraya? Ne yapıyor orada? Yine red'i var. Bunlar char moonwalk yapıyor. 6 oldu. Bize burst atar bu şimdi. Dalsam mı ya? Ölürüz değil mi dalsak? Çok minyon var. Öldürsem minyonlar iyi olacak ama. Hiçbir şekilde stun harcamıyor. 20 farm var herifin ya. Daha da oynanmaz abi. En farm'a Q at kanka. Adam farm alamıyor lan. Yarım kadar farm var. Var korkma bebeğim ya. Tırsıyor. Nasıl tırsıyor? Altına sıçıyor bizi görünce. 25 yazmış Alistar. <laughs> Çok tırsak ya. Olmaz abi. Az yaklaş lan. Flash'ımız geldi, onun flash'ı da var. Büyü vermeyeceğim sana ya. Baksana bir yere giremiyorum. Yaklaşamaz. Aha bu ne biçim farm kaybediyor. Şuna bak. Bunu Q at lan yürüyüp onu da atamadı. Onu da kaçırdı. <laughs> Adam bir de farmını kaçırıyor. Düzey bot gibi ya. Ulti alabilsem gireceğim, ulti alamıyorum. Ayı vurma ayı. Güzel. Adama dive atıyoruz ya. O kadar rahatım ki. Ya adam farm up ölse daha iyi. Şu an yani bomboş ölmüş oldu lane'de. En azından biraz minyon up ölseydi worth olabilirdi ya. 1400 diyor. Alamadık bunu. Bu wave'i alsak 20 saniye diyor. Hadi abartalım ya buraya. Bir alacağım. TP atacağım sonra. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Flash atarsa atarım. Yani keserdik bence ama Ignite'ı var değil mi? Bak bak base bozmak istiyor. Lan oğlum sen giderken biz geliyorduk lan. 25 farm yeni. Güzel farm. Güzel farm yeni. Devam et kanka böyle oynamaya. Basit oyun oyna basit. Bu ne abi? Yarmışlar botu. Keser miyiz ikisini dalsak? Ne diyorsunuz? Bir yana bak ya.
Ama yani yuh be. Hemen exhaust attılar ya. O ne ya şuraya? Bu neymiş exhaust hemen? Erkek. Erkek. Hemen exhaust yedim, gördünüz mü? Hemen yani. Anında exhaust attı kafama adam. Saniyesinde. Seviyorlar ya bu oyunu. Alacağım bir var tam bir tane de.
Build revolution.
Canım çok azaldı. Wave'i kaybettik ama okey, ikisi öldü en azından. Artı adamın bitkinini de aldım yani. Bizimkiler bitkin avantajı yenmesi lazım botu şu anda. Bu yok. Ona göre ha, bu yok. Bu yoktur kardeş ona göre. Gidelim abi. Mandulis. Vallahi Mandulis bu ne yapıyor? Böcekleri alıyor. Okey. İyi kesemez miyiz ya? İyi kesemez miyiz iyi? Ha, yemez mi? Resmen iyi. Yat oğlum. Neyse mid'e gidelim. Güzel bu libap aldım bedavadan. Buna gitmem ya. Gerine bulaşmam. Dokunmam gerine arkadaşlar. Boş çar. O ne güzel koşuyorum lan öyle.
Tradition is a crutch for the mind.
Kaçtı ya. Neyse buraya alacağız. Ota koşalım. Koşmayalım mı? Çok rahat kaldım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Flash attı. Adam beni görünce altına sıçıyor arkadaşlar. Gel Jarvan. Reyni bas keselim hadi. Hadi aslan. Hadi aslan. Go. Attık Rey'i kestik. Rahatlık lan. Şefteki rahatlığa bak. Go abi. Yani onu alsam iyiydi ya. Go abi. Boz. Boz da vurayım. Koşalım bir de. Bot farmı alsam bir de koysaydı ama biz koşalım. Sorun yok. VPC4. Güzel yürüdük. İki tane killimizi aldık abi. Devam. Jarvan güzel oynadı burayı. Saldı kill'i bize. Bunun flash yok. Adam çok korkuyor oğlum. Kaç farm? 45 farm. Güzel biraz farm almış en azından ya çocuk. Bir şeyler almış yani. 3-5 bir şeyler almış. Garibanın parmak taşamıyordu. Oh, ultim var mı? Ultim var. Güzel. Güzel. Burayı da alacağız. Ultisi var ama flash yok. İttir Alistar. Tamam süpersin. Daha plate alıyorum şu anda. Oh. Tur demişiniz de patlıyor. Kaçsaydınız keşke ya. Niye dağıldılar ki? Kötü olmuş.
Almasalar iyiymiş ya. Kaçsalar iyiymiş biliyor musunuz? Kuleye vuralım abi. Belki kule düşer. De onlar da düşecek bizden değil mi şu anda? Biraz bot lane ağır lose diyor. 10 kere ölmüşler. Yani kötü olmuş. Neyse oynadık buraya. Koşuyorum bot lane abi. Bunlar abartıyor ama ya. Biz de base atsak iyi olacak. Biz de abartıyoruz da geliyorum. Exhaust'u var kesin o kaşarın.
Shackles are now my weapon.
Flash'ım yok kanka. Şimdi ne yapacağız?
World without lords or peasants.
Bu ne şimdi ya? Adam koştu gidiyor. Böyle bir şey var mı abi? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Ne yapacaksın? Öldük. Öldük mü lan harbi? Oğlum bu ne ya? Bu alev ejderi niye böyle arkadaşlar? Adamın sürekli önünde alev ejderi var. Sürekli hızlı koşuyor. Çıldıracağım. Bomboş öldük herife. Neyse. Şunu satalım. Temel TP atacağız. Mal gibi öldük adama. Bu alev ejderi biraz sıkıntı ya. Bedava kaç adam basıp basıp üstüne arkadaşlar. Bu ne ya? Bunlar ne yapıyor? Oyna buraya. TP'm var ama öldük. Zorlamasaydık keşke ya. Abo oynayışa bak. Yasuo bu lan. Bu nasıl oynayış Yasuo?
First time I had my neck in a noose.
Bu neymiş ya böyle? Neysin sen? Faker mısın? Dodge'lar görüyor musunuz abi? Şimdi dodge herif.
Can't keep living the
Fena dodge'luyor. Adamın hep spell'i var abi. Ghost bir şey basıyor. Bizimkileri kesiyorlar ve her şeyleri duruyor. Biraz kötü bir durum. Bizimkilerin en azından bir şeyler alması lazım adamlardan da. Şu kuleye vurup düşürseymişim az önce. Eni vurmak yerine kule tek yiyor. Ölmezmişiz abi. Şunu kesiverin, hiçbir şey yok onun. Hadi. Hiçbir şey yok ya. Aynen süpersiniz. Burada birim vardı.
Demacia made me a criminal.
Bunlar ne abi ya böyle? Çok hızlı baksanız anlık hız. Fena kurtarıyor. Dikkat etmek lazım. Bu aşırı OP bir şey arkadaşlar. Ne oldu ya erkek?
Whatever they bring.
Hayırdır ya? Hayırdır oğlum? <laughs> Neyin atarı bu? Bot lane'de Yasuo'da Alistar ezmişler. Bana şekil yapıyorlar orada. Hayırdır oğlum siz? Para harcamadık ki. Bekle dur, parayı harcayayım, ben size neler yapacağım. Kuyu alırsak bayağı iyi olacak. Almam lazım. Vur oğlum hadi. Hadi oğlum skill'ler dönsün. Skill'ler çok geç dönüyor ya. Burst oynuyoruz ya. Oh paraya bak paraya. Şunu alalım. Şuraya devam ki. Şuradan base'i koyacağız. Red alacağız. Bu alevci şey bayağı OP ya. Hadi Kayle yap numaranı. Gitel oğlum. Ölecek bence dönüp. Oha bir item daha bitti. Oha 3200 3300 paraya bak. İtem bitmiş lan dümdüz. Bir de bunlar 2 vs 1 keser exhaust'a basıp. Bana mı geliyor? Gel bana gel ya. Neydi şimdi? Adamlar vazgeçti üstümüze uğraşmaya. Bunlar ne yapıyor? Bot itiyor. Ama siz çok abartıyorsunuz kankalar. Bunlardaki şekli şemale bakar mısınız ya? Vayne uç salmam lazım benim ama. İşte Vayne uç salmam lazım.
Sowing the seeds of rebellion.
İyi oynuyor herif. Güzel oynuyor. Çok vuruyor bir de. Ama bunlar niye alıyorsam gaza geldim. Dümdüz geliyor bunlar buraya. Ya neyi var burada? Onu alamaz mıyız? XP alacağım ya en kötü.
Serving a king. Show them there is more to life.
Gidelim. 56 farm hala diyor. Q'yu sakladığı için farm yapamadı in. Ne alacağız? Zhonya. Zhonya. Ne alacağız? Shut down. 3 vs. Adamlar gezerek oynuyor ya. Eline farm'a bak oğlum. Harbi en iyi Q'la farm yapıp kaçsa sadece lane'de oynardı ama Sylas'a karşı en kötü ya. Almaması gerek bence. Ay o ne? Buraya oynar mıyız? Ne diyorsunuz? Oğlum bu ne şimdi? Bu ne şimdi ya? Sen de nereden gel? 4 top ne ya? Abi 4 top 4 ya. 3'ü anlarım. 3'ünü keserdim de 4'ü kesemezdim. Ah ulan. Aç abi kuleleri aç. Aç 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 aç. Aç oğlum her yeri açın ya. Kaç yarın öleceksin lan. İyi bari. Adamlar 4 top yapmış. Hiç beklemiyordum. Cineller ya. Tam cineller tam. Şunu alsak teleportumuz var. Koş oğlum lan, ultin de var. Oynasana şuraya ya. Lan ne kadar gaza. Oğlum ne biçim vuruyor tek at herif. E şu tuşa basacaksın. Bedava. Adam bedava şey skill basmıyor. Kaçın öldünüz. Geliyorum ki.
Anladım hocam. Şu an kaçtınız arkadaşlar. Bakın şu an yok olduğunuz gittiniz bir anda. Zonya'mış şimdi. Zonya'mış. Şu an kaçtınız. Hoppa. Bak. Yoksun şu an ekranda. Güzel koşuyorum lan öyle. Mükemmel koşuyorum ha. Ya her yere bakalım arkadaşlar. Topta iki kişi kestim. Daha oraya nasıl gideyim, canım yok. Kesem herkesi ben ya. Jaron bir ekürü atsa orada kurar da kuleye ama neyse bakalım. 1250. Şunu alalım. Zhonya güzel olmuş. 120 AP veriyor. Alınır arkadaşlar. Zhonya Rabadon yapacağız. B'ye dokunsam ölüyor. EW ölüyor. Belki E'ye bile ölür. Merhaba. Merhaba. Oha, yarısı boşa gitti oğlum, bu ne? Boşa attık yarısını arkadaşlar. Mükemmel görünmezlik ha. Her şeyde görünmez oluruz Vayne ultisiyle. Şimdi buradan koşalım. Keser onu. Kes o Ezi'yi. Kes oğlum. Süpersin. Farm alalım abi. Alistar petim oldu benim. Yapıştı bana. Niye öyle oldu? Ne istiyorsun lan? Çalmaya çalışıyor benden. Ne oldu Ali? Mesela ne istiyor benden ya? Yapıştı sülük gibi. Ne yaptım ben sana yapışıyorum bana ya? Allah Allah, garip. Ama beni görüyor galiba. Burada kesek ya. Öldük ya burada. Fena öldük hem de. Araya aldılar bizi. Hadi oğlum. Sonra kesin. Orada ward varmış. Tarayıcı lazım bize ya. Ye shutdown verdik. Baron da verebiliriz bu arada. Rabadon alalım. Hasar az geldi. Niye öyle oldu? Çok az vurduk. Sen de kesmem lazım benim. Şu iki tane item almış. Tek atıyor adam ya. Bir vuruyor ölüyoruz. Hadi abi oynayın. Bir baron bakın lan.
Gene ne yapıyor lan? Yosu sen de öldü. Çok zor maç. Ne yapacağız arkadaşlar? Hı? Ne yapacak? Şimdi zor. Bota gidip içsek imtör açsak diyeceğim ama bota gidelim. Yani TP geliyor. Şu Vayne'i keselim. Vayne çok gaza geliyor ya. Oynayışa bakar mısın herifin ya? Yat aşağı hadi ya. Dileniyor çocuk. Aşırı dileniyor. Ghost'a bastı ya. Tam Ghost'a da bastı. Çalacak değil mi onu? Çalmadı. Ulti bas vur ya. Niye basmıyor R'yi? Hayır, R'ye basınca banka haciz getirmiyor evine ya. Bas buram bedava ya. İnsanlar ultiye bir şey basınca galiba bankadan arıyorlar haciz geldiğimize diye. Ne oldu ya? Erkek senden nerede benim? Gel aslanım benim. Var mı başka kill? Bassa koşuyoruz. Erkeğim nerede erkek yarınım benim? Bittiymiş ki yarın. Biliyor musun lan canım çocuğun? Ondan param çıkmadı. Ejder ejder. Ejder go. Geldim geldim. Öldük lan. Beyler ben varken dalsanız. Çok tırsak ya bunlar. Bunlar olmaz arkadaşlar. Adamlar yani berbat. Öldük ya. Bir kapattı kesti beni. Biraz hızlı davransalar iyiydi ya. Bizim takım niye ben varken dalmıyor? Orada dalmak lazımdı da. Kötüler abi. <laughs> 5 6 0 1 5 9 1 10. Oyuna katılım 6 asist bunun 5. Adamlar oyunda yok. Ulti basmış yok sabahtan beri. Şu tuşa basmaya aciz adam oyun oynuyor. Baron vereceğiz vallahi. Oyna abi. Oyna oğlum. Haydi ulti var, oynasalar keşke. Haydi R var sende ya.
Of. Ultisi var, oynamıyor çocuk. Oyna. Bas ultiye. Aa sonunda. Süpersin ya. Bunu yapması lazım biliyor musunuz? Kale oynuyor adam. Oyun dakika 26. Önde yani. Bunu da oynarsınız. Hadi hadi hadi. Kırılgan o. Oyna abi. Teleport iyi ya. Hadi oğlum Kal. Hadi Jarvan. At ultini. Kesersin. Tek attı ya. Üf, adamlar yok etti bizimkileri. Ölmedi mi o şimdi? Vallahi var ya, ölmesi üzülürdüm. Vayne'e baksana. Manyak lan herif. Ne biçim oynuyor? Base açacağım ben. Ne almış herif? Rabadon bitti. Pot da bitti. Kazanmamız lazım erkenden. Uzarsa lose. 100 AP'm var. Ay. Hayır. Of. Koşalım abi. Nereye gidiyor bu Master Yi? Geziyor. Alacak hiçbir şeyim yok şu an. Fullüm. Fullüm Blue alacağım. Bizimkiler ölmeye gidiyor. Çok zor ama. Trollüyorsunuz sürekli. Ben de damlıyorlar. Ben size her şey yapıyor herifler ya. Neyse. Sabır. Kör topallar bizde. Taşıyoruz. Kalp yardıma git, adam ölüyor ya. Bir yardım et. Ne farm? Oğlum var çocuk var ya, farm hastası ya. Bir de yapabilse. Sabahtan beri farm yapıyor. Oyun 7, benim 28 tık attım var. Farmımız aynı herifle. Aynı farmımız. Sabahtan beri farm yapıyor herif ya. Ne farmmış ya kardeş. İmtörleri açacağım ben. Baron aldı herifler, çok güzel. Tren oynasın ama. Dur. Adamları taşıyor lan. Bedava win alacak herifler, görüyor musunuz abi? Ne biçim vuruyor çar öyle. Benim uçar etmiyor daha, üstünde ultisi var hala.
Oğlum ne vuruyorum lan, kuleye tek attım. 1v9 galiba. Vallahi 1v9 attım. 29 kill. Şaka gibi oyun. Şu adamları taşıdım ya la. Hiçbiri win hak etmedi. Adamları bedava taşıdık abi. Aa, çok güzel ya League of Legends. Süper oyun. Süper oyun ya. Tam doğacak, keseyim. Ha, birileri gelsin tek açacağım hadi. Nasıl geliyor bak bak bitirmeye. Ulan tam köpeksiniz lan. Bitirmezsek lose oyunu bu arada söyleyeyim. GG. Lose'yorduk bu arada. Kesin lose'lardık söyleyeyim mi bunlarla? Zorlanmadım, kolay yazıyorlar ya. Raporlayacağım bunları. Bayın lan. <laughs> Bayın lan. Oğlum bu ne iğrenç takımdı ya. Bir tane güzel adam yok. Bir tane. Adamların LoL'le alakası yok. Demek ki çok win alınca ne oluyor arkadaşlar? Eşleşmesi nasıldı Riot anlattığına göre? İşte iyi oynarsanız iyi adamlar geliyor. Ulan bu takım ne? Hiç tuz almamışım. Gelen takıma bak yani. 4 tane asalak. Adam ulti tuşuna basmaktan aciz Kayle. Çok garip League of Legends'ten ya. İyi oynayınca kötü adam vermeye devam ediyor. Düzeltmemişler eşleşme sistemini. Mide bulandırıcı abi. İzleyiciyorum. Görüşürüz. Bay bay.